Kur'an-ı Kerim'de en çok adı geçen, üzerinde en çok durulan idare Firavun idaresidir. Firavun konusunda, Firavun bahsinde Kur'an çok ısrarlı. Anlatıyor, misal veriyor, lanetliyor, dikkati çekiyor, ilgiyi çekiyor. Ne var bu Firavun'da diye şahsen dikkatimi çekti. Araştırdım. Aynen zamanımızın Müslümanları o günkü Firavun idaresi altındaki insanların haline sokulmuş. Kur'an-ı Kerim açıklıyor. Buyuruyor ki, Firavun yeryüzünde hakikaten çok korkunç bir idare mekanizması kurdu. Kendi ülkesinde, bölgesinde, Mısır'da malumunuz olduğu üzere çok şiddetli, çok dehşetli bir idare, yönetim tesis etti. Elimizdeki belgelere göre <clears throat> Firavun sülalesi, bu bir sülale tabi, babadan oğula intikal eden bir sülale. Firavun olan baba ölüyor, yerine Firavun olan oğlu geçiyor. Ve böylece Firavunların yönetimi tam 3000 sene sürüyor. 3000 yıl. Aynı sülale o memleketi idare ediyor 3000 sene. Kolay kolay kimse yıkamamış. Kimse karşı gelememiş. Kimse sarsamamış. Nasıl bir yöntem, nasıl bir usul bulmuş da bu Firavun sülalesi bu kadar ülkenin başında yönetici olarak kalmış diye merakla araştırdım. Nihayet yine cevabını Kur'an-ı Kerim'de buldum. Yine Kur'an-ı Mübin cevabını veriyor. Ve buyuruyor ki, İnne firavune ala fil ard ve ceale ehleha şi'a. Uzun bir ayet. Firavun yeryüzünde azgın bir idare kurdu, hakimiyet kurdu. Ve ceale ehleha, idare ettiği memleketin insanlarını, vatandaşlarını, halkı, milleti Şia gruplara ayırdı. Şia grup demek, fırka, grup, sınıf demek. İdare ettiği insanları sınıflara ayırdı. Sınıf sınıf yaptı. Ve ayetin devamında beyan ediyor.
Bu sınıflar incelendiği zaman iki mühim sınıfa ayırdığı ortaya çıkıyor Firavun'un. Halkı iki sınıfa ayırmış. Sınıflardan birisi son derece aşırı zengin. Bunlara Kur'an-ı Kerim müstekbir diyor. Müstekbir. Yani servetinden dolayı, varlığından dolayı kibirli, gururlu, sözü geçen, son derece hakimiyet içinde bulunan zenginler sınıfı. Agniya, zenginler sınıfı, müstekbirler sınıfı. İki sınıfa ayırmış, sınıfın birisi zenginler. Firavun yönetimini Kur'an-ı Kerim'in anlattığı şekilde anlatıyor. Ve bunlara çok imkan tanımış Firavun. Bunlara çok servet ve sermaye fırsatı vermiş. Bunlara imkan vermiş, fırsat vermiş. Zenginler başlı başına bir sınıf olmuş. Bakın şimdi. İkinci sınıf, zenginlerden sonra ikinci sınıfta son derece fakirler. Fakir sınıf. Sınıfın birisi zengin, öbürü çok fakir. Biri çok zengin, diğeri çok fakir. Buna da Kur'an-ı Kerim müstedaf diyor. Müstedaf. Öyle zayıf ki akşam evine döndüğü zaman çocuklarıyla beraber sofrasında yiyeceği ekmeği düşünüyor. Bulacağı ekmek parasından aciz. Acaba çocuklarla akşam evde ne yiyeceğiz, nasıl yiyeceğiz diye akşamları sofrasını düşünen, sabaha bile düşünme fırsatı olmayan fakirler. İki sınıfa ayırmış halkı. Aşırı zengin, çok zengin, öbürü de son derece düşkün, fakir insanlar. Ve bu iki sınıf sayesinde ülkeyi 3000 sene Firavun sülalesi idare etmiş. 3000 sene sürmüş. Ta ki Hazreti Musa gelinceye kadar. Niye böyle? Tefsir alimlerim çok kurnazdı, çok kafir. Halkın bir sınıfını çok zengin yaptı, çok servet, sermaye sahibi yaptı. Bu zenginler servetlerinin Kaybolmasından korkmaları sebebiyle ve ellerindeki serveti daha çok yapmak için nereye yatırayım, bu serveti nasıl artırayım yahut bu serveti nasıl kaybederim korkusu içinde olduğu için Firavun'la ilgilenemedi, Firavun idaresinin aleyhinde bulunamadı. O parayı düşünmekten, serveti düşünmekten, serveti nereye yatıracağını düşünmekten, nasıl değerlendireyim, daha fazla neler alayım, nasıl ilerleyeyim, nasıl çoğaltayım. Bunun işi gücü zenginlerin para, paranın üzerine daha fazlasını kazanmak, daha çok para temin etmek ve en azından o parayı kaybetmemek. O serveti kaybetmemek için hükümetle uğraşamadı, devletle uğraşamadı ve en ufak bir tepki göstermedi, karşı çıkmadı, karşı gelmedi. Zaten malını, mülkünü düşünmekten fırsat da bulamadı. Zengin sınıf böyle. Fakir sınıf, fukara sınıfı, müstedaf sınıf da, o son derece fakir olan sınıf da akşama ne yiyeceğini düşünmekten, çocuklarına neyi giydireceğini düşünmekten, mutfağındaki tencereye koyacağı yağı, sofrasına koyacağı ekmeği düşünmekten dolayı Firavun idaresiyle uğraşamadı. Günlük meselelerini, günlük sıkıntılarını, günlük zaruretlerini düşüne düşüne kendi derdine düştü, Firavun'un idaresiyle alakalanamadı, tepki gösteremedi. Zenginler servetlerinin derdine düştüler, fakirler de yokluğun derdine düştüler. Onları kendi dertleriyle baş başa bırakan Firavun 3000 sene hüküm sürdü diyor. Kur'an-ı Kerim bunu böyle açıklıyor. Şimdi bakıyoruz hakikaten bugünkü idarelerde öyle. Aynen İslam alemine bakın, Suriye'ye bakın, Mısır'a bakın, Türkiye'ye bakın, Cezayir'e bakın, nereye bakarsanız bakın, aynen bu ülkelerdeki idareler, hükümetler, yönetimler vallahi Firavun'un bu sistemini uyguluyorlar. Bir taraf aşırı zengin, öbür taraf aşırı fakir. Zengin malını kaybetmemek için hükümete karşı gelmiyor, fakir de akşam ne yiyeceğini düşünmekten dolayı kıpırdayamıyor. Ve bu zulüm yönetimleri devam edip duruyor. Aynen Firavun sistemi.
Ne olacak? Nasıl olacak? İşte böyle bir sistemi, Firavun sistemini, Firavun'un düzenini en son biliyorsunuz Allah'ın gönderdiği Hazreti Musa yıktı. Ne demek bu? Firavun'un düzenini ancak peygamber yıkabildi. Ancak peygamber işin içinden çıkabildi. Ancak Allah'ın gönderdiği peygamber yoluyla bu iş toparlandı. Bu netice bize bir mesaj vermiyor mu? Müslümanlara bir ışık vermiyor mu? Veriyor. Bugünkü düzenlerin zulmünden, bugünkü çağdaş firavunların idaresinden, zulmünden, yönetiminden kurtulmak isteyen Müslümanlar peygamber metoduna, peygamberin usulüne, peygamberlerin sünnetine uymak suretiyle ancak bu zulümden kurtulacaklarını Rabbimiz temsil ediyor, işaret veriyor. Ancak bugünkü yönetimleri de, bugünkü firavun düzenlerini de kim değiştirebilirmiş? Peygamber. Sahnede peygamber var. O gün Hazreti Musa idi, bugün de Hazreti Muhammed Mustafa'dır. Aleyhissalatü vesselam. Peygamberi dikkate almak lazım. Bakın karşımıza canlı bir şekilde peygamber çıktı mı çıkmadı mı? Çıktı. Firavun'un karşısına çıkan zat peygamberdi. Başkası zaten yıkamazdı. Zenginler yıkamazdı. Fakirler yıkamazdı. Peygamber çıktı, yıktı. Bugünkü Firavun düzenlerini de yıkacak olan ancak peygamberdir. Peygamberin koyduğu metottur. Bakın işte bunu anlamak lazım. Başka yıkamazsınız.